Evet efendim, canlı yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Çok kıymetli konuklarım var. İlişkiler üzerine konuşuyoruz. Arkamdaki sarı bez yine dikkatimi çekti. <laughs> Başak Burcu olunca hocam her şey bir böyle tik haline geliyor. Ee, Aynur ablam da yok, böyle idare ediyorum. Efendim Erhan Erşen, Nüket Erhan Erşen, sevgilerimi sunuyorum. Çok kıymetli dostlarım da izliyorlar şu an Altınoluk'ta. Öpüyorum, çok özledim sizi. bir Haziran'da Nüketçim toplanıyorsunuz, konu komşu, Tuğçeler, kim varsa herkes beni izlemeye geliyor. bir Haziran Cumartesi akşamı Akçay Bay Mions'tayım efendim. Yemekli programda Körfez'e geliyorum. Evet efendim, konuklarım Profesör Doktor Ekrem Culfa ve kıymetli eşi efendim Doktor Ayşim Culfa. Hep ilişkilerden bahsediyoruz. İlişkilerin sağlıklı olmasının bir yolu var mı? Yani iyi bir ilişkiyi götürebilmenin temeli nedir hocam?
Evet.
Sevgi ve aşktan bahsetmiyorum ama. Ya sevgi ve aşk bana şey geliyor, böyle yapmacık geliyor ya. Ne bileyim şey hep böyle e, hiç unutmam. on üç sene önce bu programa başladığımda bir hanımefendiden devralmıştım. Bir izleyicimiz bağlandı. Herhalde beni sevmiyordu olabilir, bilmiyorum. Dedi ki, dedi sen de dedi, çok ahkam kesiyorsun dedi. E, bekara dedi karı boşamak kolay gelir dedi canlı yayında bana. Böyle bir anda kaldım. Şimdi çevremde görmüş olduklarım bana bunları anlatıyor ama. Yani çok aşkçı değilim. <clears throat> Mantık çok önemli benim için. Ama ilişkiyi de doğru götürebilmek çok önemli. Hayatımda mesela örnek hep kendimden veriyorum ya, çok güzel giden bir flörtüm, sağlıklı giden bir ilişkim varken aşık mıydım? Aşık değildim. Hiç de aşık olmadım hayatımda, hiç de aşık olmak istemiyorum. Mantığım devrede olsun, kalbim iyi essin, sevgiyi alayım, sevgiyi verebileyim. Bu bana daha iyi geliyor. Beni öyle bir kıstası aldı ki hep dedi ailenle görüşmek istiyorsun. Hafta sonları biz görüşürken dedi diyorsun ki ben bu hafta aileme vakit ayırmak zorundayım. Ha bana bir geldiler zaten bir denyo ruh tarafım da var. Haydi kardeşim güle güle. Haydi güle güle. Ben ailem her zaman benim hayatımda olacak. Ailesini hayatına almayan insan ya da kıskaça alan insan bence doğru yoldan sapıyor hocam.
Ailesini terk eden sizi niye terk etmesin?
Tabii.
Ailesini silen sizi daha kolay siler.
Ama ben benim silmemi bekliyor. Silmek de değil. Hayır diyor, yeter bu hafta artık ailene vakit ayırma, benimle vakit geçir.
Yok öyle.
E ben sana zaten değer veriyorum. Ben mıç mıçlığı seven biri değilim ki. yedi yirmi dört zaten ona da çok karşıyım.
Ay eğer ilişkinin içerisinde ben de bugün resmen hocalarıma döküldüm. İlişkinin içerisinde karıcığım seni çok seviyorum. Karıcığım sana çok aşığım. Ay hayatımın anlamı mıç mıç mıç, kesin o adam aldatıyordur.
Zaten sadece hani seni seviyorum demiştir ama hareket yoktur. Hareketin olmadığı yerde sevgi geçersizdir. Yani sözde kaldığı müddetçe zaten onun ya onu hissettirmesi lazım. O sevgiyi illa seni seviyorum, seni seviyorum. İstediğim kadar ben yüz lira bin, bin kere seni seviyorum deyip anlam olmadığı sürece davranış olarak ben seni öteliyorsam, bir şey yapmıyorsam, senin için bir şeylerden vazgeçmiyorsam ya da bir şeyleri e, birlikte yapmaya hareket etmiyorsam, benim her zaman işim ön plandaysa, her zaman ailem ön plandaysa, her zaman e, bir şeyler ön planda ve sen hep sondaysan, e ben her dakika başı seni seviyorum diyeyim.
Erteliyorsun.
Bir anlam ifade eder mi? Etmez.
Etmez. Ne diyorsunuz hocam?
Etmez.
Bunları mıç mıç söyleyen bir adam e, bence aldatıyordur sizce?
Etmez.
Şimdi aldatıyordur ya da e, o sözlerle e, aldatıyordur eşini.
Ya.
Aslında aşk olarak, sevgi olarak, ilişki olarak aldatmasa da eşine seni seviyorum perdesi altında icraat etmiyordur. E, sevgisinin hakkını vermiyordur. O yüzden yeterince seviyorum demeliyiz. Yeterince de sevgi dilimizde bunu göstermemiz gerekiyor. İşte hastalanınca ilgilenmek, bir icraatta bir sevgi, şunu yer mi, şunu düşünür mü, onu düşünmek, onun adına empati yapıp düşünmek, o neyi sever demek, onun sevgi dilini önceliklememiz gerekiyor bizim. Yani sevdiğimiz